Merhaba arkadaşlar, pes Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Lahmacun isimli hesabımızdayız arkadaşlar. Biz eFootball iki bin yirmi dördün başında yeni bir seriye başlamıştık. Belki ilk defa izleyen arkadaşlarımız varsa kısa bir böyle bilgi verme, hatırlatma yapmak istiyorum. Lahmacun neden lahmacun? İki tane hesabımız var. Bir tanesi zengin hesap, paralı hesap. O hesap bu hesap. İsmine de lahmacun koyduk. Karşısında ise hiç para yüklemeden güçlendireceğimiz hesap var. Onun da adı Rafadan Yumurta. eFootball iki bin yirmi dördün sonuna geldiğimizde bir tanesi paralı hesabımız, zengin hesabımız, doya doya top açılımları gerçekleştirdiğimiz hesabımız. Yani bu hesap gücüne bakacağız. Karşısında hiç para yüklemeden sıfır T L ile oluşturduğumuz kadronun gücüyle kıyaslama yapacağız. Tabii şu an bu hesapta daha iyi top açılımları gerçekleştirdik. Başlangıç itibariyle güzel kadromuz var. İki kere top açılımı yaptık Player of the Week'ten. Bedavalar, hediyeler vardı. Bedavaya Makalele geldi. Hem paralı hesap hem de çok şanslı arkadaşlar. En güzel oyuncular geldi. Player of the Week'teki en yüksek seviyeleri çıkardık. Haaland'ı, Valverde'yi en son Player of the Week'ten çıkardık. Tchouaméni'yi. Ondan önce Neymar, Rice var. Hani hücum, orta saha çok güzel futbolculardan oluşuyor. Yedeklerde bu isimlerimiz var. Son bile var. Yani Player of the Week'ten sonu da çıkardık. Savunmada sıkıntımız var arkadaşlar. Şimdi bugünkü top açılımında savunmaya futbolcu çıkarırsak çok güzel olacak. Özellikle de şu Makalele bedavaya geldi. Keşke diğer hesabımıza gelseydi. O sıfır T L ile oluşturduğumuz hesaba. Zaten güçlü hesap. Yani yüz bir seviyeli futbolcu bir de buraya gelince fark biraz daha açıldı. Şimdi arkadaşlar üç yüz futbol paramız var ama sonuçta bu hesap zengin hesap. Bize futbol parası yine alalım. Hesaba yakışır bir top açılımı gerçekleştirelim. Ha, bir de Neymar hediyesi var. E, biz zaten Player of the Week'ten Neymar'ı çıkarmıştık. Bu hesabın işine yaramayacak. Diğer hediyeler filan bunlar. Alalım. Neymar'ı da alalım. Bir kenarda dursun. Şimdi birazcık eFootball parası alalım. Şöyle bir beş on tane top açılımı gerçekleştirelim. Kadroyu rengarenk kart oyuncularla donatalım. Ne yapalım? bin kırk eFootball parası alalım. üç yüz de burada var. bin üç yüzü geçirelim. Satın alma işlemi gerçekleştirdi. Lahmacun hesabımıza eFootball parası takviyesi yaptık. Şimdi fark bayağı açılacak. Rafadan Yumurta hesabının kadrosu güçsüz ama eFootball Ligi'nde ikinci klasmana kadar çıktım arkadaşlar. Tabii o kadroyla daha öteye gidebilir miyiz bilmiyorum ama bu hesabımızda da şimdi güzel oyuncular var. Daha da güzel isimler gelecek. Şu, şu paketlere bakın. Epic açmıyoruz ama sadece bedava top açılımları verildiğinde epiklerden açacağız. Haksız rekabet olmasın. yüz iki yüz üç seviyeli futbolcular var. Ama öyle bir hesap ki bedavaya da epic çıkardı. Çok fazla paket var arkadaşlar. Biz bir Player of the Week'ten başlayalım. Player of the Week'tekilerin en azından antrenör derdi yok ama seviyesi çok yüksek değil. Buradan bedavamıza kim gelecek? Ya şimdi şöyle bir şey var. Paketler daha keşke daha yüksek seviyeli futbolculardan oluşsaydı.
İspanya Ligi. Lewandowski yoksa Lewandowski mi gelecek acaba? Yok, kaleci geldi. Kalecimiz aslında iyi değildi. Güzel oldu. Ter Stegen'i çıkardık arkadaşlar. Çok güzel kaleci geldi. Şimdi Player of the Week'ten aslında biz sadece Bernardo Silva'yı çıkarsak yeterli. Diğerlerinin seviyesi çok yüksek değil ama Robertson, Cancelo doğru. Bu iki futbolcu kadromuzda ihtiyaç duyduğumuz bölgeler. Robertson ve Cancelo'yu çıkarırsak güzel olur. Bernardo Silva'nın da böyle bir kartı gelmişken gelse keşke. Ama yüksek seviyeli isimler de yok. Aslında pek top açılımı yapılacak gibi bir yer değil. Kim gelecek? Bari Bernardo Silva gelsin. Bu hesap her zaman en güzelleri çıkarıyordu ama bu sefer Lig bire gittik. beş yıldızlı. Forvet geliyor. Ama tabii biz şimdi Erling Haaland'a sahibiz. Ama fena değil. Ben oynadım. Benim hesaba gelmişti. Açalım. Bir de açalım buradan. Ama buradan da çok aç, açmaya da biliriz. Diğer taraflarda da güzel oyuncular var. İngiltere Ligi. Bernardo Silva. Robertson. Çok ihtiyacımız olan futbolcular. Bernardo Silva geldi. Bir şekilde en yüksek seviyeliği çıkarıyor bu hesap. Bazı hesapların şansı çok yüksek ya da bazı hesaplara Konami veriyor. Bu hesap onlardan bir tanesi. Her zaman en yüksek seviyeliği ya tek atıyor ya da ikincide falan çıkarıyor. Bedavaya epic çıkarıyor. Bakalım ne zamana kadar böyle devam edecek. Çok güzel futbolcu geldi. Biz bu paketten istediğimizi aldık arkadaşlar. Şimdi burada da doksan dokuzluk Dembele var. Bu bedavaya geçelim. Burada İlkay Gündoğan var. Şuradan bir açılım gerçekleştirelim. Bakalım kime tek atacağız. İlkay Gündoğan gelirse süper olur. doksan dokuz seviyeye kadar çıkıyor. Hadi be, Barcelona forması görür müyüz? Yok, olmadı. beş numaralı bir isim gelmekte. Gelen futbolcu Rodriguez. Kadromuzda çok forma şansı bulamayabilir. Şöyle diğer paketlere bakalım. Ya bizde Rice var ama Gvardiola tek atar mıyız? Bir Gvardiol için deneyelim. Rice gelmesin, <laughs> Gvardiol gelsin. Çok yüksek seviyeli isimler yok. Şöyle Real Madrid, Manchester City gibi paketler gelse çok harika olur. dört yıldızlı isim. Hesabı övdük, nazara geldi galiba. Uzun saçlı birisi geliyor. Ofansif orta saha. Şimdi başka ne paketler var? Burada düşük seviyeli. Burada düşük seviyeli isimler yer alıyor ne yazık ki. Milli takıma baksak paketler çok böyle güzel olmadı arkadaşlar. Yani bakıyoruz ama Bari Player of the Week'ten açalım. Orada en azından kimler var? Bernardo Silva'yı da çıkardık biz. Cancelo, Robertson falan var. Onlar için devam edebiliriz. Oyun planı diyelim. E bizim savunmaya ihtiyacımız var. En azından o futbolcular için devam edelim. Çok da güzel paketler yok ne yazık ki. İki tane daha açalım. Bakalım kimler gelecek. Robertson, Cancelo. İkisi gelsin tamamdır yani. Sağ bek, sol bek. İtalya Ligi'ne gittik. Vlahovic gelsin bari. dört numara Cristante'ydi. Hızlı da geçtik orayı. Son paket açılımı. Kim geliyor? Yani bir Bernardo Silva'yı çıkardık güzel olarak. Lig bir, dört yıldızlı. Hadi be. Hesap iyiydi ama sonradan bozduk arkadaşlar. Yani iyi verdi ya, orada duracaktık. Devam etmeyecektik biz. Sonrasında kötü devam etti. Gelen futbolculardan şöyle kadroya bakalım. Yani paketler ne yazık ki çok iyi olmadı. Otomatik seç istatistiğe göre diyelim. iki bin dokuz yüz elli yediye kadar çıktı. Ama futbolcumuz stoperde de oynayabiliyormuş. Tam orta saha. Sol bek, sağ bek o bölgelerde sıkıntımız var. Bernardo Silva'yı da D O S'a yerleştirebiliriz. Ha bizde zaten Lewandowski varmış kadromuzda. Lewandowski'yi çıkarmışız. Adaylı sözleşmede James vardı. James'i alalım. Sağ bek futbolcusu. Şimdilik işimize yarayacak kendisi. Sağ bek. Burada sol bek Nacho var ama çok yüksek seviyeli değil. O yüzden James'i alalım. Sağ beki yerleştirelim. E, seviyesi de gayet güzel. İleride olur da daha yüksek seviyeli sağ bek çıkarırsak yerine yerleştiririz. Maç biletinde kilitleri açmışız. Ay, açmamışız. Maç biletinin kilitlerini açalım. E, buradan Van Dijk'ı alalım. Hemen kilidi de açalım. iki yüz elliyi burada verdik. yüz yirmi beşi de burada harcayalım. Tamamdır. Yani Van Dijk'ı da aldık. Savunma bayağı bir şekillendi arkadaşlar. Sonu aldık ama bizim elimizde son vardı. Çok bir işimize yaramayacak. Kaleci Ter Stegen'i fullleyebiliriz. Şimdilik kalsın. Otomatik seç diyelim. İstatistiğe göre. James'i hemen bir fulllesek diyeceğim. Antrenörleri hediye kutusundan almadık galiba. Ya ve yetecek mi? Yetti. doksan dört seviyeye kadar çıkmakta. Yüksekten pası çok iyi. Sadece dört tane basmasına rağmen. Falso da seksen iki. Savunmaya sekiz tane basmış bu şekilde. Farkındalığı yetmiş iki. Hızlanması yetmiş sekiz. Hızlanmaya çok az basmış.
Hızlanmayı arttırmak lazım. Hızı dayanıklılığı nasıl? doksan bir, on iki tane basmış. Şöyle yapsak şey, hızlanmayı arttırsak seksen bir, seksen yedi. Top sürme, top kontrolü. Böyle kalsın. Bir seviye şimdilik düşük olacak. Biraz böyle oynayabiliriz. Evet. En azından biz ne yaptık? Hızlanmasını arttırmış olduk. Şut gücü doksan, dayanıklılığı seksen dokuz, zıplama falan bu değerlerde. Bir böyle kaydedelim. Yine de doksan yedi oldu. Ama en azından hızlanması daha yukarıda oldu. Marketten G P'mize de sol bek alabiliriz. Şöyle bakıyorum. Yedeklerde Bernardo Silva'yı oyun inadına yedeğe atıyor. Hadi biz böyle ofansif orta sahaya koyalım. altmış tane gelen kutusunda alacağımız var. Bunları da alalım. Çok fazla antrenör. Aa, Van Dijk. Van Dijk'ı unutmuştuk. Van Dijk'ı da kadromuza yerleştirelim. Seviye antrenmanı. Önemli bir futbolcu. Seviyesi de yüksek. Otomatik dağıt dediğimizde doksan beşe kadar çıkardı. Hızlanmaya hiç basmadı. dört tane hıza bastı oyun. seksen beş kafası var. Savunma özellikleri harika. Hızlanma altmış, hız yetmiş beş, doksan iki, hızlanma değeri çok düşük. Şuradan bir tane alsam üç tane veriyor. üç birimde oraya arttırmış oluruz. Böyle bir kaydetsek. doksan beşten doksan yediye çıkıyor. Normalde kaça kadar çıkıyordu? Bir bakalım, doksan sekizi görüyor muydu? doksan beşten kaça kadar çıkıyordu? Ay, yine doksan yediye kadar çıkıyormuş. Maksimum seviye anlamında bir sıkıntı yaşatmadı bize. Bir tane alayım. Hızlanmasını üç birim arttırmış olduk. Yavaş futbolcu ama savunma özellikleri çok iyi. Şu an savunmamıza baktığımız zaman sol bek sıkıntısı var. James'i sol beke çektiğimizde yetmiş dört. Evet. üç stoperli. Aslında bizim bir tane daha stopere ihtiyacımız var. Sol beke ihtiyacımız var. Yani Player of the Week'ten çıkaramadık. Robertson'ı keşke çıkarsaydık. Şu bedavaları da bir açsak. Göbek futbolcusu geldi. Kaleci geldi. bir numara. beş yıldızlı kaleci varmış. Sol bek geldi. Aa, iyi oldu. Şimdilik bu sol beki yerleştiririz. Tam ihtiyacımız olan bölge. Şurada da üç tane, üç tane top açma hakları var. Haftaya inşallah daha güzel paketler gelir. Sağ bek geldi. Bundan önceki iki Player of the Week paketinde güzel isimler vardı. İyi futbolcular çıkarmıştık. Bu Player of the Week'ten Bernardo Silva geldi kadromuzda oynatabileceğimiz. Robertson'ı, Cancelo'yu çıkarsak güzel olurdu. Santrafor. üç tane de burada açma hakkımız var. Buradakiler hani etkinliklerde işimize yarayabilir. Onun dışında pek kullanacağımız isimler olmayacaktır. Stoper geldi. Burada da bir futbolcu. Şurada Gvardiol var arkadaşlar. doksan altı ama Gvardiol sol bekte oynayabiliyor. Gvardiol için zorlayalım mı?
Bir şansımızı denesek. Başka sol bek var mı burada? İnsan bir tane şuraya sol bek koyar. Bir, bir deneyelim bakalım Gvardiol gelir mi? Sonuçta zengin hesap bu. Yani biz bu hesapta parayı harcayacağız. Mantıklı değil açmak. Güzel düşük seviyeli futbolcular var. Güzel futbolcular var. Hadi be, hesabın şansına güveniyoruz. Gvardiol erkenden çıkarır diye düşünüyorum. Gvardiol gelirse süper olur. doksan dokuz seviyeli stoper. Sol bekte de kullanırız. Hadi be Konami. Verse Gvardiol'u. City forması göremedik. Olmadı. sekiz numara orta saha futbolcusu geliyor. Bissouma. Güzeldir, fena değil. Ben geçmişte birkaç kartını çıkarmıştım. Kullandım. Fena değil aslında. Savunması falan değil. Ceza sahası dışından da etkili şutları var. Ama bizim Gvardiol'a ihtiyacımız var. Olmadı. Chelsea takımının santraforunu çıkardık. Yeni santraforlarından. Jackson'dı değil mi adı? Evet, Jackson. Şimdi kaç paramız kaldı? dört yüz on beş. Devam ediyoruz. Gvardiol için devam ediyoruz. Bir arkadaşımız yorumlarda demişti Gvardiol'u çıkarabilirsin. Aklıma da o geldi. Umarım bu arkadaşımız bu videoyu izliyordur. İnşallah da çıkarırız. Kadroyu da yerleştiririz. Olmadı. City takımı formasını göremedik. Manchester United'a gittik. Sancho. Sancho da büyük umutlarla transfer oldu ama ne yazık ki o beklentiyi karşılayamadı. Dortmund'da nasıl oynuyordu ama. United'da da zaman zaman güzel maçları var ama United tabi futbolcuları aşağı çekiyor. Chelsea takımı gibi. Hadi be bir City'ye gider miyiz? Paramız da artık bitiyor. Olmadı ya. Çıkaramıyoruz. Kaleci geldi. Gvardiol'u vermiyor. En yüksek seviyeli isim. Rice'ı da vermemeli. Rice benim elimde bulunuyor. İki tane daha açma hakkımız var arkadaşlar. Sonuna kadar gidelim. Vay be. Epic'ten deneseydik belki bir tane daha Epic çıkarır mıydık? O da zor. Az paraya çok zor ama. Yine olmadı. City formasını görmedik. Kluivert galiba bu. on dokuz numara Kluivert. Son açma hakkımız. İçeri bakalım. Vay be. İçerideki çoğu futbolcuyu çıkardık zaten. bir, iki, üç, dört tane isim kaldı. Şimdilik son açalım. Sonra bir dahakinde yine deneriz. Sonuçta biz bu Gvardiol'u eninde sonunda çıkaracağız. Artık bu kadar açmışız. Bu Gvardiol'u çıkaracağız. Keşke verse. Yapma be, vermedi. İçeride üç tane isim kaldı. Vermedi ya, vermedi.
En yüksek seviyeli iki tane ismi vermedi. Yani tabi bu zamana kadar bu hesaba en güzelleri verdi. Şimdi de vermedi. A, dört tane isim kalmış. Bir de burada bir futbolcumuz daha var. Bir sonrakinde galiba biz bu isimleri çıkarırız arkadaşlar. Haftaya Player of the Week'ten açılım gerçekleştirdiğimizde unutmazsak buradan da Gvardiol'u çıkaralım. Sonuçta o kadar oyuncuyu kadromuza kattık. Artık o Gvardiol'u da alacağız. Otomatik seç istatistiğe göre diyelim. Şu anda antrenörleri pek harcamadığımız haliyle bile üç bine çok yaklaştı arkadaşlar. Biraz oyuncuları güçlendirsek diğerlerini üç bini rahatlıkla geçeriz. Kadro dışında da rengarenk isimlerimiz var ama seviyeleri yüksek değil. O kadar yüksek seviyeli futbolcular değiller. En azından şu renklileri kadroya alsak. Renkli kartlar daha güzel duruyor. Şunu da çekelim. Ya muhteşem kadro olacak. Şu anda fena değil. Sol beki güzel futbolcu al çıkarmamız lazım. Stopere de Van Dijk'ın yanına güzel bir stoper. Zaten o Gvardiol'u çıkaracağız oradan. Gvardiol'u sol beke yerleştirebiliriz. Belki bir sonraki Player of the Week'te ya da farklı paketlerden de stoper, sol bek, sağ bek gelirse savunma daha da güçlenecek. Hücumda alternatiflerimiz çok fazla. Burada bir tane daha stoperimiz var. Kaan Ayhan dört yıldızlı. Ama biz daha yüksek seviyeli isimleri bu kadroya, bu hesaba çıkaracağız. Bu hesabımızda, lahmacun hesabımızda üçüncü top açılımını gerçekleştirdik. Haftada bir iki defa girdik. Top açılımları gerçekleştirdiğimizde çok güzel kadro oldu. Bedavaları da iyi çıkardık. Paramız da çok iyi futbolcular çıkmadı. Şu zamana kadar da yani iki bine futbol parasına yakın para da harcadık. Yani hesabı açtık ama hem biz aldık hem kazandıklarımız falan vardı. Yaklaşık bir iki bine futbol parası şu an bu kadro için harcadık. Yedeklerde de bu isimlerimiz var. Ter Stegen falan da kenarda. Ama daha iyi isimler çıkarabiliriz biz. O yüzden şimdilik antrenörler harcamayalım. Fark gitgide açıldı. Lahmacun hesabıyla rafadan yumurta arasında fark açılıyor. Ben de zaten böyle düşünüyordum. İlk bir iki ay fark olur ama sonradan rafadan yumurta farkı kapatabiliriz. Şimdi bu hesapta yüz seviye doksan dokuzluk isimler var. Bir anda çıkardık. Fakat o hesaba da gelecektir. yüzlük doksan dokuz oyuncular. Zamanla yetişiriz. Belki de geçeriz. Hiç belli olmaz. Fakat geçmek de çok zor. Şimdi bu hesapta diyoruz ki Gvardiol'u çıkaralım. Çıkarana kadar açıyoruz. Zor olacak. Rafadan Yumurta'nın işi çok zor olacak. eFootball iki bin yirmi dördün sonuna geldiğimizde Rafadan Yumurta'nın kolektif gücü kaça çıkmış olacak? Lahmacun'un kolektif gücü ne olacak? Aradaki fark kim önde kapattı? Sene sonunda bunun bir değerlendirmesini gerçekleştireceğiz. Bu serimizle alakalı sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Bundan sonraki bölümümüzde Player of the Week geldiğinde top açılımı gerçekleştiririz. Gvardiol'u da çıkaracağız. Artık Gvardiol'u da oradan çıkarırız. Yüksek seviyeli isimleri fulleriz. doksan sekiz doksan dokuzluk futbolcular çıkarırsak fulleriz ama diğerlerini fullemeden, antrenör harcamadan devam ederiz diye düşünüyorum ben de. Siz de görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.